Türkiye'nin lehine olan her şey mevcut iktidarın aleyhine. Mevcut iktidarın lehine olan her şey Türkiye'nin aleyhine.
Hakan Fidan'ın ta kendisinden duyuyoruz. Bir dönemin MİT Başkanı Hakan Fidan. Herhangi bir muhalif isimden falan duymuyoruz bunu. Hakan Fidan'ın ta kendisinden duyuyoruz. Biz burada kaportayı yapacakmışız, motoru da Amerika'dan alacakmışız. Ama Amerika bize o motorları vermiyormuş. Uçağın kalbi olan, uçağı uçak yapan motoru Amerika'dan geliyormuş. Gerisi hikaye arkadaşlar. Hani savaşı niye kaybettiniz diye soruyorlar generale. Barut yok diyor ya. Padişah da tamam gerisini anlatmana gerek yok diyor ya. Bizim Kaan uçağı niye uçmuyor? Motor yok. Tamam gerisini anlatmanıza gerek yok. Sayın Erdoğan Trump'la görüşmeye gittiğinde bu konuyla ilgili bir açıklama geldi mi? Mesela Trump çıkıp Kaan için ürettiğimiz motorları Türkiye'ye acilen ha bugün ha yarın teslim edeceğiz dedi mi? Hayır demedi arkadaşlar. Bizim iş yerli motora kaldı.
Bütün bu Amerikan seyahatinin tablosunu, cilasını Hakan Fidan söktü attı. Yani büyük bir çam devirdi. Ben son konuşmasıyla başının belada olduğunu düşünüyorum sarayda. Yani korkunç bir çam devirdi. Dedi ki hiçbir sorun çözemedik. F-35'i çözmediler. Yaptırımları hala sürüncemede bıraktılar. Yani inanılmaz bir ya bir iletişim kazası ya bir çam devirdi. Öyle bir çam devirdi ki günlerdir iktidar mensuplarının yere göre sığdıramadıkları o Amerikan seyahatini 3 cümleyle Amerika'ya fırça atayım derken açık etmiş oldu.
Ya işte şeffaflık bu açıdan önemli. Şimdi propaganda yaparken kullanıyorsunuz. O zaman şimdi gerçekle yüzleştiğimizde bunun hesabını da verin. Niye halka yalan söylüyorsunuz? Niye bu uçağın her şeyiyle yerli ve milli olduğunu söylüyorsunuz? Hem Savunma Bakanı açıkladı hem Sanayi Bakanı açıkladı. Kaan 2028'de 20 adet TSK Türk Hava Kuvvetleri envanterine girecek diye açıklama yaptılar. 2004 yılında 14 Mayıs'ta Sanayi Bakanı'nın TRT'de yaptığı bir açıklama var mesela. Hiçbir sorun yok, ilerliyoruz, yapacağız, 2028'de teslim edeceğiz diyordu. Şimdi ne oldu? Bir şokla karşılaştık hepimiz. Yerli ve milli 5. nesil savaş uçağımızın motoru meğer ABD menşeliymiş. ABD lisanslıymış. Ve o lisansı kullanabilmemiz için de CAATSA yaptırımlarının ortadan kalkması gerekiyormuş. Ve Amerikan Kongresi'nin o lisansın Türkiye'ye ihracını onaylaması gerekiyormuş.
Bizzat Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Kaan uçağının motoru ve önemli aksamlarının Amerika'dan geldiğini ifade etti. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Turhan Çömez, iktidarı kastederek bunlar günümüzün Sülün Osman'ı dedi. Sülün Osman malum Boğaz Köprüsü'nü Anadolu'dan gelen saflara satan ünlü dolandırıcı.
Turan Bey, AKP iktidarının Sülün Osman misali milleti yerli milli uçak diyerek kandırıp dolandırdığını söyledi, söylüyor.
Yani büyük bir çam devirdi. Ben bu son konuşmasıyla başının belada olduğunu düşünüyorum sarayda. Kaan uçak motoru vermiyorlar. Yani bizim Kaan uçağına motor vermedikleri için şu anda ilerleyemiyoruz. Yani motoru olmayan bir uçağı bir anlamda Endonezya'ya satmış gibi duruyorlar. Yani Hakan Fidan'ın şu konuşması bile bize bu şeyin, gezinin başarı mı hezimet mi olduğunu zaten gösteriyor. Bence çok net gösteriyor.
Yani bir mum yatsıya kadar yandı durumu yaşadık. Hakan Fidan dürüst davranmasa, bu bilgiyi gazetecilerle paylaşmasa bugün Türkiye kamuoyu Kaan'ın motorunun da Türkler tarafından yapıldığını falan zannediyor. 2023 seçiminde halka yanlış propaganda yaptınız, yanlış bilgi verdiniz. 2004 yılında Sanayi Bakanı yalan söyledi. Kaan'ın 2028'de 20 adet Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edileceğini söyledi. Amerikan Kongresi onaylamasa nasıl teslim edeceksin? Hakan Fidan açık açık söyledi. Bu yaptırımlar kalkmazsa Kaan da uçamayacak dedi.
Söz konusu parçaların ithal edilebilmesi için de Amerikan Kongresi'nden onay beklendiğini kaydetti. Bunun anlamı Kaan'ın göstermelik yerli milli uçak olmasıdır. Zira Amerika motor gibi önemli aksamları, parçaları vermezse uçak yok hükmündeki an itibarıyla durum bu. AKP iktidarı kaporta benzeri imalatlarla Türk halkına, Türk seçmenine yerli milli uçak yaptık palavrasını satıyor.
Milli yerli savaş uçağı meselesine. Şimdi bu çok konuşulan bir husustu. Onur gurur duyuyoruz, iftihar ediyoruz ama Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ABD'de bir soru üzerine aynen şunu söyledi. Dedi ki Kaan'ın bu projenin yapılabilmesi, bu uçağın üretilebilmesi, bu uçağın uçurulabilmesi için ABD'den almamız gereken motor aksamının, yani beynin olması olmaz zaten. Ne olur? Bu dedi kongrede, yani orada senato mecliste bekliyor. CAATSA yaptırımlarının içinde. Onlar onaylarlarsa, üzerinden ambargo kalkarsa efendim biz bu motoru alabileceğiz. Sonra uçak üretebileceğiz.